Herkese merhaba, Türk Sırlarına tekrar hoş geldiniz. Sinem Ünsal sessizliğini bozdu. Ozan beni hiç terk etmedi. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın magazin gündemine oturan aşkı yeniden gündemde. Uzun süre sessizliğini koruyan Sinem Ünsal sonunda sessizliğini bozdu ve manşetlere çıkan bir açıklama yaptı. Güzel oyuncunun "Ozan beni hiç terk etmedi" sözleri sosyal medyada yankı buldu. Bu ifade geçmiş bir aşkı hatırlatmakla kalmadı, yaşananların perde arkasını da ortaya çıkardı. Ünlü oyuncu son zamanlarda yakın çevresine yaptığı samimi itiraflarla dikkat çekti. Sinem Ünsal, Ozan Akbaba'nın kendisine sık sık mesaj attığını ve kendisini asla tamamen terk etmediğini iddia etti. Sinem Ünsal'ın sözleri birçok kişinin aklına şu soruyu getirdi: aralarında hala bir bağ var mı? Bu da akıllara şu soruları getirdi. Bir zamanlar Türkiye'nin en popüler çifti olan Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba, Uzak Şehir dizisinin setinde tanışmış ve kısa sürede ekrandan gerçeğe dönüşen bir aşka başlamışlardı. Ancak ilişkileri kısa bir süre sonra sessiz sedasız sona erdi ve her ikisi de kendi yollarına gitti. Ancak Sinem'in son açıklamaları, Ozan'ın bu ayrılığı hiçbir zaman tam olarak kabullenmediğini ortaya koyuyor. Yakın çevresine konuşan Sinem Ünsal, çok gururlu bir insan olduğunu, ancak aşkta bazen duygularını içinde tutamadığını belirtti. Her şeye rağmen bazı geceler sadece halimi hatırımı sormak için bana yazar, arardı dediği iddia edildi. Beni hiç terk etmedi. Bu sözler, eski sevgililer arasında bitmeyen bir hikayenin varlığını doğrular nitelikte. Sinem Ünsal'ın açıklamalarının ardından sosyal medya alevlendi. Hayranlar ikiye bölündü. Bir taraf, geçmişi yad ederek haksızlık ettiğini iddia ederken, diğer taraf Ozan Akbaba'nın Sinem'e olan aşkından hala vazgeçemediğini savundu. Özellikle Sinem ve Ozan'ın hayranları bu sözleri, eski aşk yeniden doğuyor şeklinde yorumladı. Kulislerde dolaşan söylentilere göre Sinem Ünsal'ın açıklamaları duygusal bir çatışmadan kaynaklanıyor. Bazı kaynaklar Sinem Ünsal'ın Ozan'a hala çok düşkün olduğunu ve bu açıklamaların aslında samimi bir itiraftan ibaret olduğunu öne sürüyor. Ozan Akbaba ise henüz bir açıklama yapmadı. Ozan'ın sözlerinden haberdar olan oyuncunun yakın arkadaşlarının sessiz kalmayı tercih ettiği iddia ediliyor. Ancak Ozan'ın son dönemde Sinem Ünsal ile aynı etkinliklerde boy göstermesi ya tesadüf ya da planlı.
Bu durum akıllara soruları getirdi. Bir zamanlar Türkiye'nin en çok konuşulan çifti olan Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba, ayrıldıktan sonra bile birbirlerinin gölgesinden kurtulamadı. Sinem'in kariyerinde attığı her adımda Ozan'ın adı geçiyordu. Şimdi bu yeni itiraf, kapandığı düşünülen bir sayfayı tekrar açtı. Magazin basını nefesini tuttu. Herkesin aklında tek bir soru var. Sinem ve Ozan yeniden bir araya gelecek mi? Tüm bu söylentilerin arasında Sinem Ünsal'ın zarif tavırları ve Ozan Akbaba'nın sessizliği hikayeyi daha da gizemli hale getiriyor. Kim bilir? Belki de bu iki yıldızın yolları tekrar kesişir. Ama kesin olan,